Herkese merhabalar, ben Asil Moray. Bugün yine çok tatlış bir konuyla karşınızdayım. Erkeğin aklından hiçbir zaman çıkmayacaksın ya. Bunu sana anlatacağım. Böyle sürekli aklı seninle meşgul olacak. Çünkü bak şimdi şöyle bir şey var. Çok yakışıklı bir arkadaşınız vardır bilmem ne. Kız arkadaşı oluyor. Ne oluyor? Deli gibi aşık oluyor. Sürekli diyorsun ki nasıl oluyor? Aslında yanına bile yakışmıyor ama ne yapıyor bu kadınlar? Bu kadınların formülü ne? Neden bunlar bu kadar çok talep görüyor da benim ilişkilerim yolunda gitmiyor diye aklımıza geliyor olabilir. Gayet normal. Sana da şunlardan bahsetmeyeceğim bu arada söyleyeyim. İşte gizemli ol, işte yok cepte olmaktan kurtul, yok işte ne bileyim böyle her zaman mesaj atma falan, konularım öyle değil. Konularım çok daha derin. Şimdi ben direkt cinsellikten girmek istiyorum açıkçası konuya. Bu cinsellik konusunu olabildiğince uzatmak istiyorsanız uzatın. Ne kadar uzatırsanız o kadar sağlıklı oluyor ama kimi ilişkilerde var ki daha ilk görüşmede bile cinsellik olup çok sağlam bir ilişki yaşanabiliyor. Bakın her ilişkinin dinamiği farklı, size bunları anlatmak istiyorum ben ya. O yüzden taktiklerin hepsi boş arkadaşlar. Sen eğer aranızda bir ten uyumu varsa iki tarafta birbirine zaten öyle bir çekiliyor ki mıknatıs gibi duramazsın. Ne kadar kendini durdurmaya çalışsan da duramazsın. O yüzden ten uyumu için ekstra yapacağın bir şey yok. Ten uyumunun yanında onu arzularsın. Elin dokunduğunda böyle zaten elin tutsan bile tahrik olmaya başlarsın. Ten uyumu böyle bir şey. Canın çeker. Seni sadece şundan kurtarabilirim. Eğer bir erkek daha ilk buluşmalardan sürekli eve gel, onu yap, işte tenha yerlerde görüşelim, yok sinema, yok arabayla ormana gidelim falan. Bu erkekte bir defa bu erkeklerin niyeti belli. Zaten kaliteli bir erkek direkt bu şeylere girmez. Seni tanımaya odaklı olur. Birincisi bu. Seni tanımasına fırsat veriyorsun. Direkt onun istediği gibi bazı şeyler olmayacak. Bak bu çok önemli. Burada da artık erkeklerin klasik yalanlarını biliyorsun. Yok işte onu yapalım. Yok işte ben dışarıda görüşemiyorum falan. Bunları geç. Ben değerliyim, benim özelim. Sen beni dışarı bir yemeğe, bir kahve içmeye çıkarmayacaksan ama sonrasında niyetin direkt eve atmaksa başlarım öyle şey. Bunları ayırt edin arkadaşlar. Ama ten uyumu varsa ne kadar ayırt edebilirsen et. O orada bir kopma çok zor oluyor. Çünkü başka bir tenle birlikte olsan bile yine o teni arzuluyorsun. İkinci maddemiz, kararlı oluyorsun. Şimdi mesela bir yere gitmek istemiyorsun. Adam plan yaptı. Şuraya gidelim. Gittiğin an bile ortamdan hoşlanmadın mı? Ya hayatım burası bana göre değil. Ben burada çok sıkılırım. Ne konuşacağız mesela? Gürültülü bir ortama gittiniz. O orayı tercih etti. Hayır, seninle konuşmak beni çok daha iyi hissettirecek. O yüzden buradan kalkalım gibisinden. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Sizin istemediğiniz bir şey erkek yapıyorsa bunu onun üzerinden olumlu bir şeye çevirip yine kendi istediğinizi yaptırın. Bakın bu biraz manipülasyona giriyor. Ama burada hem istemediğiniz bir şey yapmamış oluyorsunuz hem de erkeğin gönlünü hoş tutuyorsunuz. Bir taşla iki kuş.
Ama sen şöyle dersen, ya işte buraya nereye getirdin beni ya, bu ne ya falan, sıkıldım falan. Veya hiçbir şey demedin. Memnun değilsin gittiğin yerden, örnek veriyorum sadece. Ne olacak? Sen de keyif alamayacaksın. Hayır. Mesela bak konuşmak istiyorsun ama gürültülü bir yere götürdü seni. Diyeceksin ki hayatım seninle konuşmak çok daha iyi bu müzikten falan. Gel biraz daha sakin bir yere gidelim istersen. Bitti. Bu kadar. Bundan üzerine geçme zaten. İşte burada 1-0 öne geçmiş oluyorsun. Ve arkadaşlar dedim yakınlaşma olacak, illaki bir şeyler yaşayacaksınız falan. Ben bunu erkeklerin zevk noktaları falan o videolarımda da anlattım sizlere. Öpüşürken şu elinizi enseye götürmeyi unutmayın. Bakın iz bırakırsınız. Bunu çoğu kadın atlıyor. Öpüşürken dilinizi çok fazla tükürük salgılamadan kullanmayı unutmayın. Bu videoların hepsini izleyin ya. Bu videolar gerçekten yaptığınızda onun hayatında acayip yer edineceksiniz. Aklından çıkmayacaksınız ya. Ama tabii ki burada karşılıklı etki çok önemli. Bu etkiyi nasıl anlarsın? İlk buluşma, ikinci, üçüncü, erkek sürekli konuşma isteği varsa içinde, hayatıyla ilgili her şeyi anlatıyorsa zaten o erkek senden etkilenmiş demektir. Ama yok anlatmıyor, soru soruyor, hep sen konuşuyorsun. Hayır, niyeti farklı olabilir. Buraya lütfen dikkat et. Ve arkadaşlar aşırı naz ve taktik. Şimdi ben hep doğallıktan yanayım. Benim hayatımda böyle taktiğe yer yok. Anlattığım videolarda taktiğe yer yok. Şimdi aşırı naza çekiyorsunuz bazen izlediğiniz videolardan dolayı veya taktik yapıyorsunuz. Hop, belki çok güzel bir ilişki yaşayacaksın ama doğal davranmadığın için sadece o ilişkiyi bile yaşayamıyorsun. Erkekler doğallığa ve samimiyete çok fazla önem veriyor ve doğal olmayan her şeyi anlıyor. Taktikler bir yere kadar seni memnun eder. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. İşte doğallık ve samimiyet, o fidan gibi erkeklerin yanında olan kadınlar işte yakışmıyor, ediyor. Bunu açık açık konuşuyoruz burada. Neden? Doğallık ve samimiyet, içtenlik, bu çok önemli arkadaşlar. O yüzden taktikler ve aşırı naz, bunları bir kenara bırakıyorsun. Ayrıca evlilik ima eden şakalar, evlilik ima eden beklentiler. Bunlar çünkü erkekler zor şey oluyor zaten ama sen bu şakaları yapınca erkek hemen oradan, o ilişkiden korku basıyor onu. Belki onun da evlenmeye niyeti var ama bir şeylerle yüzleşmekten korkuyor. Bunu ima edecek şeyleri yapmayacaksın. Çünkü kendimden de şey yapayım. Düşününce evet böyle bir basıyor, böyle afakanlar basıyor. Ama gerçekten bir insan değer verdiğinde zaten konuyu kendisi açar. Bak bu da çok önemli. Kendi ima eder, kendi şaka yapar. Sen onları bir kenara bırakıyorsun. Ayrıca seni sıktım mı, beni özledin mi, işte neden yazmıyorsun, neden mesaj atmıyorsun bilmem ne. Buralara girdiğinde ona ne vermiş oluyorsun biliyor musun? Sen benden daha önemlisin, sen benden daha değerlisin, senin isteklerin çok önemli ama lütfen beni gör, beni gör, ben buralarda bir yerdeyim. Görünmediğini ima ediyorsun bunlarla. Hayır, senin kendine olan değerin var. Senin kendine olan bir saygın olacak ya. Beni özledin mi ne demek? Beni seviyor musun ne demek? Bana neden mesaj atmıyorsun ne demek?
Bırakın. Ayna taktiği burada çok önemli. O ne yapıyorsa sen de aynısını yapıyorsun. Tek sevdiğim taktik var. O da aynalama. Ha, karşı taraf anlamıyorsa zaten yapacak pek bir şey kalmıyor. Ve ayrıca arkadaşlar net ol, sınır çiz. Yani net olmak çok önemli. Trip atma. Böyle işte öyle olmadı, şöyle oldu falan. Hayır. Bak şurada evet erkekle gerçekten kadınların yazılımları farklı. Ben erkeklere de videolar çekiyorum. Erkeklere de diyorum işte kadınlar ilgi milgi hoşlanıyor cart curt. Ama sizler de tripten bir şeyleri ima etmeye çalışıyorsunuz. Erkek algılamıyor olabilir. Yani orada tribi bir kenara bırakıyorsunuz arkadaşlar. Onun yerine net oluyorsun ve sınırlarını çiziyorsun ve sana istemediği hiçbir şey yaptırmak için ne yaparsa yapsın. Ben seviyorum onu yapayım şöyle yapayım. Hayır. Senin bir sınırın varsa seni öyle kabul etmek zorunda. Mesela atıyorum mini etek giymeye bayılıyorsun. Hayır, ben bunu giyerim. Sen beni böyle sevdin. Niye beni değiştirmeye çalışıyorsun? Tabii ki biraz fedakarlık olur, biraz daha dikkat edersin falan ama daha farklı bir şeyden bahsediyorum. Beni anladığını şu an biliyorum. Ayrıca ilgiyi kesen erkeği siktiri çekiyorsun. Çok net. İlgiyi kesen erkeğin ilgisini kazanmak için sen daha çok çabaladıkça yerin dibine batıyorsun. Anında ya. Çünkü ona diyorsun ki ben değerliyim. Bu hayat benim. Bunun imajını veriyorsun ona. Hayır. Evet, benim hayatımın merkezinde ben varım. Sen yoksun. Çünkü sizin en büyük yaptığınız hata direkt böyle bir erkek hayatınızın merkezine alınca o da bunu hissedince erkekler de zaten aklı bir beş karış havada gidiyor. Hayır. Senin gerçekten kendine verdiğin değer çok önemli burada. Farklı gibi biri görünmeye çalışmıyorsun. Doğallık dedik, taktik yapmıyorsun ve biz neyiz? Bakın arkadaşlar şimdi flört olur, bir şey olur. Hemen böyle bir şeyleri hızlı yapmak istiyorsunuz. Biz şimdi ne olduk? Bir öpüşüyorsun, biz ne olduk? Flörtten bahsediyorum. Hemen sevgili, bununla da ilgili bir video çekeceğim. Hemen dönmek istiyorsun sevgili. Hayır. O büyü bozulabilir. Çünkü flört dönemi çok güzel bir dönem. Onu ne kadar uzatırsan o kadar güzel arkadaşlar. Tadını çıkartın. Biz neyiz? Ne olduk? İşte şöyle olduk. Hayır. Tadını çıkar. An bir beklentiye girmeden anın tadını çıkartıyorsun sadece. Çünkü sen de mutlu olacaksın bu şekilde. Anın tadını çıkartıyorsun. Geçmiş, gelecek hesap kitap yapma. Mutlu ol, enerjik ol, güler yüzlü ol. Bakın erkekler buna bayılıyor. Yani diyorsunuz hep erkekler, erkekler, erkekler. Ben bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyorum. Erkeklere de videolar çekiyorum, sadece kadınlara özel değil. Ama düşünsenize sizin bir erkek arkadaşınız var, sürekli böyle bunalım, sürekli böyle ah öyle olacak, hep olumsuz, olumsuz, olumsuz. Hayır. Bir erkek, çok önemli bir şey söylüyorum şu an. Bir erkek tamamen doğallık, samimiyet, güler yüz, olumlu, olumsuz erkek bir şeyler duymak istemez. Olumlu olup ona destek olduğunda işte erkeğin o zaman aklından çıkmayıp evet, evet diyecek. Benim hayatımın kadını bu olabilir. Çünkü kafaların uyuştuğunu hissedecek orada. Ve zaten hayata bakış açında bu olması lazım. Olumlu olması gerekiyor. Bunu bir defa kendin için, sonra ilişkilerinde yansıttığında çok güzel bir ilişki yaşayabilirsin. Ve ayrıca çok önemli bir şey daha söyleyeceğim, çok kritik. Hatalarını gördün mü? Çok fazla hata yapıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Hatalarını düzeltmeye çalışmıyorsun. Evlenince düzelir asla demiyorsun.
Olmuyor, olmuyor arkadaşlar. Yani diyorum ya işte sen marangoz musun, odunları yontmaya mı geldin? Hatası düzelir, öyle olur, böyle olur. Bir de özellikle kimi erkekler öyle şeyler yapıyor ki yok işte ben böyleyim, beni değiştiremezsin. Öyle diyen bir erkekten de zaten uzak durun. Sen bu şekilde davrandığında o erkeğin hayatına zaten inanılmaz iz bırakıp aklından çıkmamış oluyorsun. Yani bunlar içinizden gelerek yaptığınızda tabii ki işe yarayacak maddeler ve kendin için önemli oluyor. Çünkü anlattığım maddelerin hepsi bir defa kendin için yararlı olacak şeyler. Karşı tarafı çok fazla düşünmüyorum. Seni düşünüyorum. Hem sana yararlı olacak hem karşı tarafta güzel bir ilişki yaşamak istiyorsan, seni sürekli özlemesi, etmesi bunları istiyorsan bu çok önemli. Ben başka bir videoda gibi işte taktiklerle, şunlarla bunlar olmuyor arkadaşlar. Bir yere kadar. Bir yere kadar. Sen olabildiğince rahat, samimi, güven veren bir yapın olacak. Güler yüzlü, özet geçiyorum şu an. Güler yüzlü, olumlu, bitti. Gerisi hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bu şekilde gerçek mutluluğu yakalayabilirsin güzelim benim. Seni gerçekten kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi lütfen unutma. Instagram'a da mutlaka gel. Diğer videolarım özellikle erkeklerin cinsellikle, kadın ve erkeğin cinsel ilişkileriyle ilgili olan videoları mutlaka izle. İnanılmaz faydalı olacağını inanıyorum sana. Kendine çok güzel bak tekrardan. Öpüyorum. Hoşça kal.